Evet arkadaşlar, Venedik'le beraber bir resmimiz olsun istedim. Venedik çok uyumlu oldu harbiden buraya, düşünüyorum da. Bakın, Venedik ve ben. Neyse, şimdi burada bir aslında yabancı dil eğitimiyle ilgili bir kitap var. Bu kitabı Antalya'da da almış olabilirim. Yani Kepez'de Akdeniz Üniversitesi'nin olduğu yerde. Evet, yabancı dil öğretim hedefleri, yöntemleri diye bir şey. Evet arkadaşlar, Ömer Demircan diye birisi. Bu sayfayı yabancı dil öğreten öğretmenler falan da takip ediyor da bazen saçma yorum yazıyorlar. Neyse. Öğretmen derken zaten Türkiye'deki eğitim sistemini biliyorsunuz yani. Genelde ne tür insanların eğitim fakültesine girdiğini de biliyorsunuz. İşte çok pozitif şeyler söyleyemem yani. Türkiye'de aslında genel olarak Türkiye'deki memurlar hakkında söylediğimiz şeyler doğru yani. Ya bu ülkede devlet için çalışıyorsa birisinin yani eğitim sürecinde harabiye dönmeme ihtimali çok düşük arkadaşlar. Ya zaten bu K P S S dedikleri şey rezalet yani. İşte çoktan seçmeli sınav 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 sonu harabiyet yani. Neyse, biz yine kendi yöntemlerimizi tanıtalım arkadaşlar. Sophie, Sophie burada bak. Sophie'nin dünyası, Sophie's World. Belki de bu kitap yani buradaki tüm kitapların en iyilerinden birisi olabilir arkadaşlar. Overall. Sophie'nin dünyası çok iyi kitap gerçekten. Evet, şöylece kitaplarımızı tanıtıyoruz. Sophie'nin dünyası. Evet, bu Almancası. Yani hep Almanca odaklı gidiyoruz ya. O yüzden burada da bir şey değişmedi. Bu da Almanca Fransızca bir kitap arkadaşlar. Evet, Almanya liberal bir ülke olduğu için böyle garip başlıklı kitaplar ki bunu Dost Kitap evinden aldım. İşte sahilde güneşlenen kadınları göstermiş. Au pair zaten. Evet. Yani bunlar aslında kasalarda falan ama bunu bölümler halinde sunmuş ya. O yüzden fena bir kitap değil aslında. Bakın. Şimdi hatırladım. Mesela burada bir bölüm var, tamam mı? Birkaç sayfa sonra başka bir bölüm başlayacak arkadaşlar, tamam mı? Bak gördünüz mü? yüz kırk sekiz yüz kırk yediden itibaren yedi sayfa. yedi sayfada olay bitiyor yani. O yüzden hikayeler birbirinden bağımlı mı bağımsız mı çok bilmiyorum ama hani böyle bu İngilizceden çevrilmiş belli. Ich liebe diesen Laden, Elsa Schwirte versucht Schwirte versucht.
Versucht zwischen endlosen Reihen von Kleiderstangen. Evet, içinde çok fazla İngilizce kelime var ya. Ne biçim çevirmişler. Ama zaten bu kitabı bu ya arkadaşlar, ya yabancı dil öğrenmenin bir dezavantajı bu işte. Oh my god, oh my god, oh my god, God diye çevirmişler. <laughs> Komik olmuş ama harbiden. Die Gartenschere purzelte zu Boden. Ya hep aynı şeylerden bahsediyorlar. Bu tür kitaplarda bir kere ritim tutturdunuz mu arkadaşlar, gerisi kolay yani. Bir kere işte bir bölümü açtınız, burada bakın maşallah bol bol sözlük var. Sözlük bolluğu var, tamam mı? Bu Pons çok iyi bir sözlük. Pons'u göstersek iyi olur aslında. Küçük Prens'in de ekstra kopyaları varmış bende. İngilizcesinin arkadaşlar burada. Evet, zamanında Almancası da vardı. Bu kadar önemli olacağını tahmin edemezdim. Neyse. Şimdi bakın, bu Pons sözlük çok iyi bir sözlük. Mümkünse bunun Google Play'deki versiyonu da yükleyin. Mavi yeşil bakın. Ama İngilizce, Almanca olması çok önemli. Bunun Türkçesi de var. Bakın, edge kelimesini ne kadar iyi açıklamış ya. Edge, edge at, at the edge of the road mesela, am Straß, Straßenrand'mış. İlginç. <laughs> At the edge of the road. Altı kelime İngilizcesi, Almancası iki kelime. Bu çok ilginç. World building bu kadar mı güçlü ya? Harbiden ya, şaşırtıcı yani. Neyse arkadaşlar, Almanca sözlüklerimiz gördüğünüz gibi çok işe yarıyor. Bakın, bu da Almanca sözlük. Taschen Wörterbuch denilen şey, bu sözlük hakkında yorum yapanlar da oldu. Hatta şu an sarı fare dışında her şey yerinde görünüyor arkadaşlar. Ona bir şeyler oldu. Belki de burada yaptığımız reklamın etkisi olabilir. Yani biri bilerek çalmış da olabilir Ankara'da. Evet, ünlü olmanın dezavantajı biraz da. Neyse, iyi günler. Have a nice day. Bye.